Efendim, yeşil ekonomide son günlerde herkesin konuştuğu, çözüm aradığı, üzerinde değerlendirme yaptığı, fikir beyan ettiği ama bir türlü net bilgiler alamadığımız bir konuyu değerlendireceğiz. Gıda fiyatlarındaki artış. Gerçekten gıda fiyatlarında hem uluslararası arenada hem Türkiye'de son dönemde artışlar var. Bu artış, fiyat artışları var. Bu artışların nedeni nedir? Bunu değerlendireceğiz. Çözümü var mıdır, yok mudur? Buna ilişkin değerlendirmelerini alacağız. Sezon Pirinç Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Erdoğan'ın. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sizi sektörün yetkilisi gibi zaman zaman biz burada <laughs> ağırlıyoruz.
Evet.
Aslında söylemleriniz itibariyle çok anlaşılır olduğu için biz gıda ile ilgili bir problem olduğu zaman sizi konuk etmeyi yeğliyoruz ve bir tercihimiz oluyor.
Hı hı. Her zaman, her zaman memnuniyetle gelirim.
Nedir bu fiyat artışları? Çünkü artık şeye de girdi. Yani resmi kurumların açıklamalarına, bakanların açıklamalarına da giren bir durum. Bu iş nereye gidecek, ne olacak?
Şimdi son enflasyon raporlarından bahsediyorsunuz.
Evet.
İşte gıdanın %14'lerde olması, gıda sanki Türkiye'deki enflasyonun önemli bir payı gıdadan kaynaklı gibi. Evet, bu doğru ama bir de şöyle de bakmak lazım. Aslında çekirdek enflasyon da çok düşük değil. 9,5, 9,6 gibiydi. Çekirdek enflasyonun yüksek olması gıdadan arındırılsa dahi enflasyonun yüksek seyretmeye devam edeceğini de gösteriyor bence. Dolayısıyla tabii gıdadaki artışları konuşalım. Gıdanın artışını tespit edelim, nedenlerini düşünelim ama tüm enflasyonun sorumlusu olarak gıdayı göstermeyelim.
Göstermiyor. Bir parantez açayım orada, izin verirseniz eğer.
Evet. Tabii.
Türk halkı gelir seviyesi açısından problemli, yani gelir dağılımı problemi yaşadığı için büyük bir kesimin önemli bir harcaması gıdaya gidiyor. Onun için gıdadaki fiyat artışları başka sektörlerdeki fiyat artışlarından daha fazla bizi toplumsal olarak ilgilendiriyor.
Doğru bir tespit. Sosyal boyutuyla tespitiniz çok doğru.
Evet.
Sosyal boyutuyla bakarsanız böyle. Ben sadece teknik olarak Türkiye'deki enflasyonun tek sorumlusu gıdadır demek doğru değil.
Anladım.
Çünkü çekirdek enflasyon yüksek.
Biz de demiyoruz zaten.
Ha, yok, sizin için demedim.
Evet.
Genelde böyle bir tespit var gibi. Onu kastetmek istiyorum. Ama tabii gıdadaki fiyat artışları hane halkı içerisinde, hane halkı tüketim giderleri içerisinde önemli payı olan ülkelerde ciddi sorunlar yaratıyor.
Doğru.
Türkiye gene birçok ülkeye göre gene daha şanslı konumda diyelim. Örneğin gıda fiyatlarındaki artış Afrika ülkelerinde çok ciddi problemler yaratıyor. Her yıl 100 milyon, 200 milyon daha insanın açlık sınırına gelmesine yol açıyor. Çünkü bizde hane halkı harcamalar içerisinde gıdanın payı diyelim %40, 30, 50 ise, bilmiyorum tam olarak, örnek olarak söylüyorum. İşte bu Afrika'da %80 gibi.
Doğru.
Sizin de tespit ettiğiniz gibi hane halkı harcamalarında gıdanın payının yüksek olduğu ülkede bu sorun yaratıyor. Türkiye'de de cebimize dokunmaya başladığı için Biraz daha dikkat eder olduk. Aslında gıda fiyatları 2000'li yıllardan bu yana sürekli artıyor bana göre. Sürekli derken her yılda mutlak anlamda demek istemiyorum ama bir trend olarak bakıldığında zaman zaman kırılmalar görülse bile ama aslında sürekli artıyor. Bunun muhtelif nedenleri var. Zaten sizin diğer programlarınızda konuşmuştuk. Bir yandan ciddi bir global ısınma problemi var. Türkiye'nin bu sene çok net şekilde hissettiği.
İklim değişikliği.
Evet, ciddi bir iklim değişikliği problemi var.
Hortum olursa gıda böyle olur.
Evet. İkincisi, dünyada ciddi bir nüfus artışı var. Üçüncüsü, gelişmekte olan ülkelerde gıda talebi gelir düzeyinin artmasıyla da kişi başına tüketimde artışlar var. İşte Çin'de, Hindistan'da gelir düzeyinin artması gıda talebini arttırıyor. Dördüncüsü, gıda artık petrolün bile bir alternatifi gibi olmaya başladı. Malum Mısır'dan etanol üretiliyor ciddi miktarda. Dolayısıyla tüm bu parametreler nedeniyle zaten gıda fiyatları aslında dünyada artıyor. Hatta yapılan birçok projeksiyonda 2050 yılına kadar tüm dünyada ciddi bir verim kaybı yaşanacağını, özellikle Akdeniz çanağının da içinde bulunduğu ülkelerden kuzeye doğru üretimin kayacağı yönünde. Yani iklim sürekli ısındığı için şu anda nispeten soğuk olan ve şu anda nispeten tarım için çok elverişli olmayan ülkelere doğru kayacağı yönünde. 2100 yılına doğru ise, tabii bu iklim değişikliğinin böyle devam edeceği varsayımına dayalı bu teori.
Doğru.
2100 yılına doğru ise tüm dünyada çok ciddi bir verim kaybıyla karşılaşılabileceği ve bir gıda krizi yaşanabileceği yönünde endişeler mevcut. Yani önce makro baktığımızda gıda fiyatları zaten artıyor. Bu yeni bir tespit değil. Türkiye'de bu yıl biraz fazla hissettik. Bence bunun birkaç nedeni var. Bir tanesi, global ısınmayı Türkiye bu yıl biraz daha sert hissetti. Mesela geçtiğimiz sene malum global ısınma sadece ısınmak değil tabii, iklim olaylarının dengesiz yaşanması.
Dengesizliği tabii.
Sert bir yağış, sürekli, evet,
Yani öyle bir yağmur yağıyor ki hiçbir şeye faydası olmuyor. Sel oluyor, başka bir şey olmuyor.
ya da dengesiz yağış, yani yağmur rejiminin düzgün olması önemli. Zamanında ve doğru şekilde yağması. Geçen sene mesela Türkiye ciddi yağış almıştı. Fakat bu sene çok sert bir kuraklıkla karşı karşıya kaldı Türkiye. İstanbul'da bile ne biçim havaları yaşadık farkındaysanız, yazın ortasında gündüz geceye döndü falan. Sert, şiddetli fırtınalar, seller. Bu tabii tarımsal üretimde biraz problemlere yol açtı Türkiye'de. Birincisi bu. Buğdayda ciddi bir üretim kaybımız var. Konya Ovası çölleşme noktasında. Sanıyorum %20'ye yakın buğdayda bir üretim kaybı var. Pirinçte çeltik henüz <clears throat> yeni hasada başlandı ama orada da bir üretim kaybıyla karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum. Buğday kadar büyük boyutlu olmasa da. Malum o yaşanan sert iklim olayları meyve sebze üretiminde kayısı gibi ciddi problemler yarattı. O yüzden bu sene bir defa Türkiye'de üretim problemi var. Üretimde problemler var.
O nedenle fiyat hareketini biraz da sert görüyoruz. Bir de belki görmediğimiz faktör var. Aslında Türkiye'nin nüfusu arttı. Çok sert bir şekilde son 1-2 yıl içerisinde. Kimi rakamlara göre 2 milyon, kimi rakamlara göre 3 milyona yakın mülteci var Türkiye'de.
Çok büyük rakam.
Ciddi bir rakam bu. Yani ülkenin %5'i kadar büyümüş olduğunu varsayın. Ve üstelik bu gelen insanlar gıda harcaması yüksek olan insanlar. Gıda harcamasına, gıda tüketimi yüksek olan insanlar. O bölgelerden gelen insanlar. Dolayısıyla işte Kuzey Irak'tan, Suriye'den.
Evet.
Dolayısıyla %5-6'ya yakında Türkiye'nin nüfusu artmış gibi oldu. Bu da üstüne binince bir yandan üretimdeki nispi azalma, bir yandan tüketimdeki artış söz konusu olunca
Üretimde sıkıntı, tüketimde artış. Ortaya bu tablo çıkıyor.
bir üçüncü faktör daha var. O da döviz fiyatlarındaki artış. Bu da neyi sağladı? İthal ürünlerinde fiyat artışı yaşamasını sağladı.
Gündeme geldi.
Dolayısıyla gıdada aslında fiyatların artması için zemin mevcut. Biz sadece enflasyona tesirinden sonra herhalde fark etmeye başladık, konuşmaya başladık.
Ha. Bu zemini değiştirmek mümkün mü?
Bir kısmını evet, bir kısmını hayır. Yani işte döviz fiyatlarını bizim bireysel olarak yapmamız mümkün değil. Ama bunu siyasi otorite yapabilirse, gücü yetiyorsa o ekonomik bir şey.
Ama o da ithalatı körükleyecektir. O yerli üretimi, yani Türkiye'deki üretimi köstekleyecektir vesaire. Onun da başka problemi.
Ya ona tabii o hiçbir çözüm tek başına
Doğru çözüm değil.
olamıyor yani, mutlaka ki yan tesirler var ama şu anda konuştuğumuz bağlam gıda fiyatlarının indirilmesi ise Türkiye'de tabii döviz fiyatlarının gerilemesi de bunda bir etkendir.
Bu böyle yapılır. Peki burada önümüzdeki tablo nasıl görünüyor? Şimdiki tablo bu. Gıda fiyatları işte %14'lere kadar çıkan bir fiyat artışıyla karşı karşıya. Siz şimdi tarlayı biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani tarla önümüzdeki süreci de belirleyecek olan en önemli aktörlerden biri.
Hı hı. Doğru.
Oradan görünen tabloyu ya da başka dünyadaki konjektürlere baktığınızda önümüzdeki süreçte ne gibi bir durum görüyorsunuz? Sizin pencerenizde.
Şöyle, şimdi ben temel olarak bu faktörlerin demin konuştuğumuz şu anda Türkiye'deki artışa sebep olan faktörlerin bir kısmı bir süre sonra değişebilir.
Hepsi devam ediyor.
Mesela işte bir mülteci akını değişebilir.
İklim değişikliği değişiyor.
Döviz fiyatlarındaki hareketler TL lehine değişebilir. Fakat bir şeyi değiştirmek mümkün olmaz. Eğer global ısınma böyle devam ederse, çünkü Türkiye global ısınmadan, iklim değişikliğinden Avrupa, Asya bölgesinde en fazla etkilenen 3. ülke konumunda. Ciddi etkileniyor. Ve nitekim bugün artık Konya Ovası'nın çölleşmesinden bahsediyoruz. Çok ciddi etkileniyor.
Ki orası Türkiye'nin önemli havzalarından.
Evet. Türkiye'nin önü buğday ambarıdır. Tahıl ambarıdır. Dolayısıyla bir defa Türkiye iklim değişikliğinin muhtemel dengelerini de göz önüne alarak mutlak surette tarımsal üretimini nasıl maksimize edeceğini yollarını bulmak zorunda.
O tam çalışma, ders çalışması.
Eğer bu tabii çok ciddi çalışmamız gerekiyor ve bütün parametreleri mümkün olduğu kadar değerlendirmeye alarak
Mesela daha az suyla ürün alabildiğiniz pirinç, bir başka şeyden üretilen domates, damlama, sulama vesaire gibi, değil mi?
gibi. Evet. Evet.
Bunlar yapılıyor mu peki bu?
Yani tabii kısmen yapılıyor.
Mesela siz pirinçle ilgili yapıyor musunuz?
Tamamen göz ardı edilmiyor ama tabii bunların tümünü yapmak bir ciddi bir devlet politikası gerektiriyor.
Evet, anladım.
Açıkçası kişilerin, firmaların bireysel olarak buna katkı bulması çok bir anlam ifade etmez. Biz sezon pirinç olarak yapsak ne ifade eder? Yani bizim kullanımımız son tahlilde tespit ettiğiniz gibi, demin söylediğiniz gibi mesela Türkiye'de ciddi su rezervi problemi var aslında.
Ne ifade?
Türkiye su fakiri ülkeler sınıfına girmek üzere neredeyse. Dolayısıyla tarımda ise şu anda sulamalar son derece yanlış yapılıyor. Son derece vahşi sulama var. Dolayısıyla her şeyden önce mevcut kaynaklarımızı doğru kullanmayı, doğru yönetmeyi becermeliyiz. Tarımdaki sulamayı, su kullanımını maksimum verim elde edecek şekilde getirecek teknolojik uygulamalara mutlaka başvurmamız gerekiyor. Bu bir devlet politikası, bu bir finansman gerekiyor, üreticilerin eğitilmesi gerekiyor. Yani bölük pörçük hepsini teker teker saymayalım. Genel olarak iklim değişikliğinin muhtemel gelecekte etkilerini de göz önüne alan yepyeni topyekun bir tarım politikası yeniden belirlemesi lazım Türkiye'nin. Gıda fiyatlarının artışından önce, hatta artmasından çok da önemli bu. Bir şekilde artsa dahi gıda fiyatları, tabii artmasını tercih ettiğim, teşvik ettiğim anlamda değil bu. Ancak yokluğundan çok daha iyidir. Onu demek istiyorum.
Yani ne olursa olsun yani bulunması, yani yarın yok olabilir, yani bulamayabiliriz.
Artsa bile bulalım da evet. Önemli. Evet, yani tabii bulamayabiliriz.
Onun için yani altını çizdiğiniz nokta önemli. Yani bugün bu şeyi tartışmak tamam. Yani bugün fiyat artışlarının nedenini vesaire tartışalım ama yarını biz bugünden kurtarmak için çaba sarf edelim.
Tartışalım tabii. Tabii.
Çünkü yarın da daha büyük tehlike var diyoruz.
Aslında Celal Bey ikisi birbirinden bağımsız da değil.
Ne?
Şöyle, yani tarımsal üretiminizi arttırırsanız zaten gıda fiyatları düşer.
Doğru.
Ekonomiden basit kuraldır bu. Arz talepten fazlaysa fiyatlar zaten düşer. Ben de onu artırmayı öneriyorum zaten ama hani bırakın bunu diyorum. Bırakın fiyat endeksi hareket etmekten önce Türkiye'yi gelecek yıllarda da, gelecek 50 yılında, 100 yılında da kendini besleyecek potansiyele taşımamız bence daha önemli. Zaten bunu başarırsak fiyatların da kendi kendine dengelemesini sağlamış olacağız.
Hem fiyatlar düşebilir hem ihracatımız artabilir, değil mi?
Tabii. Tabii. Tabii.
Döviz kazanabiliriz bu işten.
Tabii.
Yani o döviz kazancı işte geliri arttırır, o zaman fiyat artışı bizi etkilemez mesela.
Evet ama ben tabii ütopik olmamak için daha gerçekçi bir hedef koyuyorum.
Değil mi?
Diyorum ki önce kendimizi besleyebilmeliyiz mutlaka, çünkü bulamayabilirsiniz.
Besleyin. Bu mümkün mü? Yani biz o şehir efsanesi dediler sonra.
Tabii. Tabii.
İşte kendi kendine yeten 7 ülkeden biri, onun bunun bir şehir değil de kır efsanesi oluyor tabii o. <laughs> Böyle bir efsane olduğunu kitaplarda öğretilmişti bize.
Şöyle,
Sonradan da böyle dediler. Bu mümkün mü önümüzdeki süreçte?
Türkiye genel olarak potansiyel olarak bakıldığında işte arazi yapısı, su durumu, Dünyadaki çok şanslı ülkelerden değil.
Bir değil.
Öyle hani çok cennet vatanımız falan o manada bir ülke değil. Su sıkıntısı olan, su imkanları kısıtlı olan, arazi yapısı çok verimli olmayan bir ülke. Ama birçok ülkeye göre de şanslı durumdayız. Hani ne kadarını yapmak mümkün onu bilemiyorum ama her türlü imkanı değerlendirerek ciddi politikalarla tarımsal üretimimizi maksimize etmeye çalışmalıyız. Eğer ciddi çaba göstersek mutlaka en azından bugünden daha iyi olacağımız konusunda eminim, kanaatim var.
Anladım. Şimdi burada bir yandan işte genel olarak üretimi artırmak gibi bir sorunu var Türkiye'nin. Çünkü yani bugün konuşmuyoruz bunu belki ama yarın konuşmak durumunda açlık ya da gıda yetersizliği gibi bir durumla karşı karşıya. Kaç lira olursa olsun noktasından çıkıp o noktaya gelebiliriz. Bu tehlikenin altını çiziyoruz. Şimdi burada dünya konjektürünü de dikkate alarak Türkiye imkanlarını da kullanarak çok coğrafi olarak ve işte su kaynakları vesaire topraklarıyla çok avantajlı bir konumda değil ama mevcut durumunu çok iyi koordine ederek, çok iyi tarım politikaları işte sizlerle tartışarak, siz bu işin kaç yıldır bu işin içindesiniz bilmiyorum, soruyorlar mı size de?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. 40 yıl. 40 yıl.
Yani inşallah soruyorlardır. İşte devlet politikaları oluşturup acaba Türkiye böyle gıdada markalar yaratan önümüzdeki süreçte, yani insanlar belki yarım kilo pirinç yerine 250 gram yiyecekler ama daha böyle marka, işte daha doğru pirinç. Mesela biz hafta sonu coğrafi işaretleri tartıştık. Daha böyle coğrafi lezzetleri taşıyan ürünler yemeyi tercih edecekler. Böyle bir politika oluşturması mümkün mü Türkiye'nin?
Tabii, tabii bu.
Markalar yaratan vesaire.
Tabii bu daha sofistike bir yaklaşım tabii. Ben temelde önce her şeyden öte temel gıda maddelerinin bulunabilirliğini temin etmek lazım dedim.
Bulunabilir. Evet.
Siz o konuyu bir daha öteye taşıdınız. Aslında Türkiye'nin gıdada topyekün sadece tarımsal üretim değil, Türkiye'nin topyekün gıdada dönüşümünden aslında bahsediyorsunuz, değişiminden bahsediyorsunuz.
Dönüşüm. Evet.
Tabii.
Çünkü siz, sözünüzü kestim, özür dilerim.
Estağfurullah.
Yani baktığım zaman tek tek özel sektör kuruluşları bazıları, mesela siz de bunlardan birisiniz.
Hı hı.
Kendi içinde dönüşüm sağlıyor zaten.
Hı hı.
Yani birileri işte bıraksa daha belki uçacaklar. Yani ya da destek verilse filan birkaç firmamız bir dünya markası olabilecek mesela bu alanda diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bilmiyorum yanılmıyorum.
Tabii tabii yok. Türkiye'de bilgi birikimi, insan kaynağı aslında yeterli durumda. Eğitimli insan sayısı. Zaten son yıllarda Türk firmaları dünyada önemli başarılar da sağlıyor. Yani eskisi kadar Türkiye içe kapalı değil. Ama bu tabii topyekün bir ekonomik seferberlik. Bununla ilgili işte ülkenin potansiyelini doğru değerlendirmek, ciddi politikalarla tabii bu olur, olmaz değil. Zaten son yıllarda Türkiye'deki genel büyümeye bağlı olarak yurt dışında da Türk firmalarını hemen her yerde görebiliyorsunuz zaten. Biz örneğin uluslararası çapta iş yapıyoruz, firmayız. Biz tüm Avrupa'da da Amerika'da da hatırı sayılır, görüşü alınan firmalardan bir tanesiyiz. Ama tabii sermaye birikimimiz henüz oralara gitmek için şu anda yeterli değil ama destek verilirse bu bir topyekün seferberliktir.
Evet.
Neden olmasın?
Mesela oralarda üretim yapılabilir.
Tabii.
Oralarda fabrikalar kurulabilir.
Yapıyoruz da aslında ama yani mesela Kazakistan'da, Türkmenistan'da Türk firmalar çok üretim yapıyor.
Ha.
Romanya'da, Bulgaristan'da.
Öyle mi? Ha. Evet.
Evet, ama belki bunu daha ileri götürmek mümkün.
Daha ileri götürmek lazım.
Belki Güney Amerika'ya gidebiliriz hani arazi imkanlarından daha büyük ölçekli yapılabilir.
Evet. Daha büyük ölçekli yapılabilir. Yani dünya markası olmak için zaten dünyanın her yerinde üretim yapmak gibi bir hedefiniz olması lazım, değil mi?
Mutlaka. Mutlaka. Hem o olması gerekiyor hem yatırım.
Yani yoksa her yerde taşıyarak bu işi yapamazsınız.
Olmaz. Tabii hem yatırım yapmanız gerekiyor, yerel üretim yapmanız gerekiyor. Doğru. Tabii.
Yani, peki bu noktada bütün bu gelişmelerde bir de farklı bir faktör var. Onu konuşmadık. Biraz önce söylediniz ya, gıda artık petrolde yapılabilen, aynı zamanda geleceğin petrolü gıda filan diye böyle söylemlerin de ifade edildiği bir durum söz konusu ve doğal olarak
Hı hı. Hı hı. Bir özür dileyerek sözünüzü keseceğim. Gıda fiyatlarının artışında çok önemli bir faktördür bu. Artık gıda ile petrol beraber yürüyor. Hani petrolün artışı da gıdayı arttırıyor.
beraber. Doğru, doğru. Burada tabii bu iş bu kadar değerli hale gelince spekülasyon durumu da söz konusu oluyor.
Hı hı.
Yani bu değerli halden istifade etmek isteyen bazı finans kaynaklarının devreye sokularak bu işten istifade, stok vesaire yapılarak.
Hı hı. Hı hı.
Bunun bütün bu gelişmelerdeki şeyi ne, etkisi ne? Yani çok büyük etkisi var mı?
Yani anladım.
Yani spekülatörler bu fiyat artışlarında yüzde bilmem kaç diyebilir miyiz? Öyle bir şey var mı?
Ben bunu çok şey buluyorum. Biraz nasıl denir? Biraz ideolojik bir laf olarak görüyorum.
Öyle mi?
Evet, şu nedenle izah edeyim. Eğer siz piyasaları doğru yönlendirmezseniz zaten piyasadaki herkes spekülatör oluyor.
Hı.
Birilerinin yapmasına gerek yok.
Aa, güzel.
Bakın, tüketicilerin kendisi spekülatör oluyor. Neden? Fiyat artış beklentisi doğduğu zaman siz ve ben dahi markete gittiğimizde bir yerine iki paket pirinç nasıl artacaksa diye bir yerine iki ekmek alıyorsak zaten spekülasyonu bizzat biz yapıyoruz demektir.
Diye. Başlıyoruz orada diyorsun.
Oradan başlıyoruz. Tüketiciden başlıyor. Fiyat artış beklentisinin olduğu bir noktada eğer piyasaya doğru güvenceleri verip piyasaları doğru domine edecek önlemler almazsanız zaten herkes spekülatör oluyor. Yani fiyat artışlarını spekülasyona bağlamak doğru değil. Önce fiyat artış beklentisi doğuyor piyasada, ondan sonra spekülasyon başlıyor. Ve bu dediğim gibi bu öyle birilerinin 3-5 firmanın gizli bir anlaşmayla organize ettiği bir şey gibi bakmamak lazım. Sektör içerisindeki herkes üreticiden tüketiciye kadar stoklarını maksimize etmeye yöneliyor doğal olarak.
Kimi kendini korumak için, kimi avantaj elde etmek için ne deseniz deyin. Ama bu ekonominin normal bir hareket tarzıdır. Borsalarda da fiyatlar böyle artmıyor mu?
Doğru.
Fiyat eğer borsalarda borsaların artacağı beklentisi varsa fiyatlar yükseliyor. İnsanlar beklentilere satılıyor. Buradaki aynı durum. Beklentilere doğru yönetmezseniz, insanlara bu ürünlerin artacağı, artmayacağı, işte buna yönelik önlemleriniz olduğunu empoze ederseniz zaten kimse spekülasyon yapamaz. Ama bunu yasayla falan çözmenin bir yol olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi tüketicinin kendisi zaten spekülatör oluyor.
Bu da beklentinin oluşmasında da biraz önce ilk başta saydığınız 3-4 faktör çok önemli.
Evet.
Yani o faktörler olduğu sürece
Evet. Eğer karşı önlemler almıyorsanız, yani bunları nötralize edecek, üretiminizi artıracak.
evet, nötralize edecek.
Evet, evet.
Yani işte ne yapabilirsiniz? İklim değişikliğini hemen önleyemezsiniz belki ama işte döviz fiyatlarını koordine edip ithalatla ilgili terbiye yöntemine gidebilirsiniz vesaire.
Tabii. Tabii. Şimdilik dönemlerde yapabilirsiniz. Evet.
Yani bir takım yöntemler almazsanız ve beklentiler sürekli artarsa, yani %14'ten %20'ye çıkacağı beklentisi olursa bundan istifade edecek herkes bundan istifade etmeye çalışır.
Evet. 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 Herkes. Öyle oluyor. Yani hep fiyatlar artacağı dönemlerde gidip 3-5 kilo bir şey fazla almaz mıyız ezelden beri?
Üretici de stokluyor bu sefer, satmıyor.
Tabii.
Bekleyeyim bakalım ne.
Tüketici, üretici satmıyor, tüketici tam tersine almak istiyor.
Tüketici daha fazla alıyor. Bu sefer tam işe yani
Evet. Kendi dengesinden de çıkıyor. Yani arz talep dengesi sert bir şekilde talep lehine artıyor. Arz lehine azalıyor. İrreal bir şekilde.
dengeler bozuluyor.
Evet.
Dengeler bozunca orada denge, hani kurt pustu havayı derler ya, yani orada tabii ki birileri çıkıp ondan istifade etmek isteyecekler.
Evet. Normal bir şey ama bu.
Önemli olan siz dengeleri bozmayacak tedbirler alın.
Evet. Bu normal bir şey Celal Bey. Yani ekonominin içerisinde ekonomik aktörlerin tüm o sektördeki böyle bir beklenti kendini korumak ister. Bir de bak kendini koruması için dahi bunu yapması gerekiyor. Öyle değil mi?
Doğru.
O yüzden ama şöyle söylenirse bu bana çok ideolojik bir laf geliyor. İşte spekülatörler yüzünden fiyat artıyor. Yok böyle bir şey. Yani köşe başlarında duran karanlık bir takım adamlar gizli telefonlarla piyasayı yükseltemiyor. Böyle bir şey yapmak zaten mümkün değil. Eğer olsaydı her sene yapılırdı bu. Gıda bu. Yeni keşfetmedik gıdayı değil mi?
Evet.
Türkiye'nin 300 yıldır 500 yıldır bir gıda sektörü var. Osmanlı İmparatorluğu'ndan gelen. Niye her sene yapılmaz da bu illa gelir 2014'ü bulur, illa gelir 2008'i bulur? Demek ki ekonomi şeyde üretimle ilgili problemler olduğu zaman, yani makro dengelerde bozulmalar olduğu zaman spekülasyon da kendi içinde gelişen bir şey oluyor.
Evet. Peki önümüzdeki süreçte biraz önce ifade ettiğiniz işte markalaşma, Türkiye'nin markalarıyla dünya arenasında, bunun bir devlet politikası olduğunu da altını çizdiniz.
Hı.
Girmesi halinde bu işten Türkiye para kazanabilir mi?
Tabii, tabii ki kazanır. Bir defa her şeyden önce bırakın markalaşmayı.
Ya bu coğrafi işaretler vesaire, işte değişik markalar, sizin markanızı mesela Turquality'de misiniz siz?
Zaten değilim, hayır.
Ya mesela alsalar sizi Turquality'ye, tanıtsalar, anlatsalar, tanıtımla ilgili çalışmalarınızı kamusal işte bir takım kolaylıklar sağlansa, var mı gıdada böyle bir şans, fırsat?
Evet. Hı. Mutlaka ne kadar çok artı değer yaratabilirseniz, ne kadar çok ürünü rafine hale getirip Prosesi yükseltirseniz katma değeri artıyor. Bu kesin bir şey. Yani buğday satmaktansa, un satmaktansa ne bileyim bisküvi satmak çok daha katma değeri yüksek olacaktır Türkiye'ye.
Siz gıdanın her alanında varsınız değil mi? Yani sadece pirinç mi sizin?
Yok, biz pirinç ve bakliyat.
Pirinç mi? Yani ben o gıda deyince zaten bakliyat, başka algım yok yani ben.
Evet. Evet. Yok, pirinç ve bakliyat. Ha?
Yani aşağı yukarı her alanda varsınız.
Var, evet.
Şeye nasıl bakıyorsunuz? Dünden bugüne kalite ne noktaya geldi Türkiye'de?
Şöyle üretim birimlerimiz son derece teknolojisi yüksek ve düzgün yerler. Örneğin Türkiye'de o geleneksel yöntemle yapılmış eski değirmenlerden bahsetmiyorum. Çünkü o şekilde de 300'e yakın değirmen var ama 3-5 tane pirinç fabrikası Avrupa'dan da Amerika'dan da çok daha kaliteli.
Anladım.
Evet. Yani Türkiye'de o kalite bilinci yüksek.
Peki yukarıda size sordular. Burada ben sormazsam çatlarım. Doğru pirinç alırken neye dikkat etmek lazım? Çok soruluyordur herhalde size.
Mutlaka önce bir güvendikleri markaya bakmaları gerekiyor. Tüketicilerin içindeki kaliteye bakarak anlamaları çok kolay değil ama en azından bir göz gezdirirlerse bir marka, ikincisi şeffaf, mümkün oldukça şeffaf ambalajda alıp zaten içerisinde bir yabancı madde var mı görerek alıyor olabilirler.
Görerek.
Bir de denedikleri pirince gitmeleri lazım.
Evet, bu bildikleri yoldan şaşmasınlar diyorsun.
Bildikleri, evet. Ben öyle öneriyorum. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum.
Zaman zaman gıda ile ilgili problemler olduğu zaman geliyorsunuz. İnşallah çok iyi şeyler konuşmak için de.
İnşallah.
Gerçi iyi şeyler de konuştuk.
Konuştuk tabii.
Önümüzde yani her dezavantajın avantajı, her riskin fırsatı var.
Şöyle Celal Bey, çözülmeyecek sorunlarımız yok. Türkiye'nin tarımda dahi çözülmeyecek sorunları yok. Biz kararlı olursak ve ona göre mutlak surette Türkiye iyi bir noktaya gelir.
Sorunları. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim sonra mı araya gireceğiz? Peki. Son olarak size şeyi de soralım. O zaman sizin kurumsal olarak hedefiniz ne? Nereye doğru yol almak istiyorsunuz?
Mutlak surette dünya ölçeğine ulaşmamız gerekiyor, büyümemiz gerekiyor. Büyümeyen firmaların rekabette şansı kalmıyor artık.
Anladım.
O nedenle biz şu anda zaten işte kendi ithalatımızı dünyanın her tarafından bizzat kendimiz yapıyoruz. Üreticiyle doğrudan muhatabız.
Bir dünya markası, bir dünya üreticisi olmak gibi bir hedefimiz var.
Mutlaka, mutlaka.
Evet. Çok teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından Yeşil Ekonomi devam edecek. Bizden ayrılmayın lütfen.
Yaşam mimarı Ağaoğlu'nun sunduğu.